Transdinyester'ın bir dayı arabadan inince beni takip edin dedi şehir merkezine.
Ediyoruz bakalım.
Ediyoruz da. Çok teşekkürler.
Biz Gagavuz.
Gagavuz mu? Gagavuz'a gideceğiz biz.
Oraya da gideceğiz abi.
Süpersin ya valla. <laughs> İsmin ne?
Ben burada bulunurum. Bir şey lazım olursa buraya gelirsin.
İsmin ne?
Vladimir.
Buna değil mi?
Vladimir. İlk olarak gözlemleyeceğimiz şeylere baktığımızda arkadaşlar yollar dar, kaldırımlar çok fazla geniş. Yapılar çok tek düze ve çok yüksek yapılar yok.
Free restaurant is Italian. Then we have a Moldavian food restaurant here. And
Transdinyester'da ilk paramızı bozduk arkadaşlar. Bunlar ruble olarak geçiyor.
Evet.
Moldova ile ayrı para birimleri var. Moldova'nın içinde özel bir bölge ama parası ayrı. Yeni videodan herkese selamlar dostlarım. Biz şu an Moldova'nın göbeği Kişinev'deyiz. Kişinev'den Tiraspol'a gideceğiz. Yani son Sovyet Cumhuriyeti Transdinyester'a gideceğiz. Buradan otobüslerle gidiliyormuş. Her yarım saatte bir varmış. Şimdi otogara doğru gideceğiz. Otogardan nasıl alınıyor bilet, nereden gideceğiz onu sizlere aktaracağım. Yaklaşık 1,5 saatlik bir süre zarfında son Sovyet Cumhuriyeti Transdinyester'a varmış olacağız inşallah diyoruz ve haydi gidelim, yola başlıyor yeni maceramız. Ekibimize bir üyemiz daha katıldı. Merve Gezgin olan YouTube kanalından takip edebilirsiniz onu da arkadaşlar bu arada.
Tot ce am mai scump pe lume, zilele, nopțile și anii de vreme, să mă legi singur într-un loc anume, de unde să nu pot să mă întorc la mine, dar să nu mă iei dar să nu mă iei niciodată.
Kişinev benim çok hoşuma gitti be. Haydi gidelim. Burada ikinci el ürünler satılıyor. Hello.
Dragostea. Poți să mă faci unul cu pământul, să mă calci în picioare de
İkinci el kaşık bile satıyor abla. Değişik. Şu binaya bakar mısınız abi?
să mă sfârși cu dinții și apoi să chem vânt.
Kocaman. Vallahi kocaman ya. Çok çok garip ya. Bu Sovyet yapıları gerçekten inanılmaz garibime gidiyor benim ya. Çok değişik. Sadık hocam, bu Sovyet dönemi mimarisi hakkında düşüncelerin nelerdir ya? Bize biraz fikirlerini paylaşır mısın?
Gösterişli. Ha, beton yığını gibi duruyor baksana ya.
Çok fazla beton ya.
Çok fazla. Bir de benziyor ya. Bak mesela şu binayla şu bina sanırım ortak. Yani ortak kullanım.
Evet.
Bak benziyor.
Evet.
Ya genel olarak binaları güzel ya. Bu biraz şey örnek, uç bir örnek ama etrafa baktığın zaman bak mesela ya bir Avrupa ülkesi burası ya. Fakir makir ama her türlü binalarıyla, yollarıyla falan Avrupa ülkesi.
Ay.
Evet.
Bu tarz arkadaşlar homeless'lar, evsizler çok fazla görebilirsiniz burada. Yani gece dışarıda yürürken biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Sataşabiliyorlar.
Niye koparıyorlar?
Bize bir kişi denk geldi de öyle çok sıkıntı olmadı. Gözünün içine bakmayın.
Kim mi acaba?
Gözünün içine bakınca çünkü daha çok size yoğunlaşıyor, daha fazla geliyor. Ondan dolayı yokmuş gibi davranın, geçin. Yoksa sıkıntı olabilir gerçekten. Bu konuda dikkat edin arkadaşlar.
O değil, o değil. Ama benziyor ona.
Turkish lira. Mustafa Kemal Atatürk. <laughs> Evet. Bunlar hep ikinci el.
Geldiğimiz mağaza bak. Şu aynı şey şu tarafa gelmiş.
Hello. <laughs> Burası bir önceki videoda izlediğiniz her şeyi bulabileceğiniz pazar arkadaşlar. Burada ne ararsanız bulabiliyorsunuz. Bizim en ilgincimize giden domuz kafası, domuz kuyruğu, domuz yağları, domuz kulakları, domuz dili, domuz burnu, domuza dair her şeyi yiyorlar arkadaşlar. Tiraspol. We going to Tiraspol.
Ticket.
Ticket. Bilet alacağız şimdi. Tiraspol yazıyor bak.
Oradan alıyor mesela abla. Biz niye alamıyoruz buradan?
Bilmiyorum ki. How much acaba? Arkadaşlar Moldova parası 100 lei. Böyle
Ne, bu adamın adı neydi?
50 lei.
Maria. Stefan Sel Mark.
Stefan, aynen Stefan. Stefan'ın gece hayatı videosunda izlediğiniz gibi heykeli vardı arkadaşlar. Heykelini göstermiştik. Bütün para birimlerinde de Stefan'ın fotoğrafını koymuşlar.
How many hours total?
1,5 saat mi? 20 dakika mı? Allah Allah.
Two ticket. 30 dakika, 30 dakika. 30 dakika diyorum.
Güzel.
Transport. Thank you.
Thank you. Have a nice day. Biletimiz bu 114 Lei'ye aldık. İki kişi. Yani kişi başı 57 idi değil mi? 57 114 liraya denk geliyor zaten. Aynen.
Evet, evet. Yani biraz pahalı.
Ama internetten bakınca 1,5 saat gösteriyor buradan.
Bence yanlış anlamış olabilir kadın beni. Bir daha söylet.
İnşallah yarım saattir ya.
İnşallah Fatmacığım daha iyi olur tabii.
Daha iyi olur.
Evet, Fatmacığımın yüzü gülüyor. Ekibe bir kadın arkadaşımız daha katıldı.
Merveciğim geldi.
Fatmacığımın yüzü güldü.
Bana eşlik edecek.
Canım Fatmacığım.
<laughs> Bomba bir şekilde Tiraspol'a gidiyoruz.
Harikayız ya. Şu an enerjimiz yüksek.
Görelim artık. Şu son Sovyet Cumhuriyeti'ni görelim. Çok merak ediyoruz gerçekten. Yapılarını, sokaklarını, caddelerini, marketlerini, insanlarını, kültürlerini, her şeyi merak ediyoruz. Kişinev'den artık çıkalım.
Çömelmeli.
Çömelmeli ne ya?
Temassız, temas yok.
<laughs>
Akıyor. Ya akmadı ama şey
Çömelmeli.
Temiz mi?
temiz yani. Bana göre temiz.
Şoför nerede? Şoföre soralım ya.
Ayakta gitmeyelim de.
Aynen.
T409 KH.
Tiraspol.
Тираспол, да.
Okay.
Багаж?
Yes. Gel, bagajları veriyoruz.
Нет, без билета нет.
Abi dilinden anlıyor. Vallahi.
Oh.
Далеко не уходите.
Bir yere gitmeyin diyor.
Ha,
Süpermarket, süpermarket.
Ha.
Süpermarket.
Ну, время все уже прекрасно.
No, gidecek adam.
Gideceğiz diyor.
Уже полный, полный.
Merve sorsana ne kadar sürüyor diye. How many?
aa,
Давай, садитесь.
Gelin gelin, vakit yok.
çantada var.
Olsun olsun, tamam, sonra yerim.
Раньше времени, раньше времени.
İnince.
Tamam.
Amcım bir çikolata çok
Сідайте там. Ну, давай, назад, туда.
Kontrol noktasından geçtik ve artık Transdinyester'ın içine girdik. Özerk bölgedeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bize özerk bölgeye girişte şöyle bir şey verdiler. Bununla çıkışta sanırım bunu tekrardan iade edeceğiz.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Gürcistan'da da aynı sohbet var, muhabbet var. Kimlikle girdiğiniz zaman yanınızda size şöyle bir belge veriyorlar. Ya o ülkeden ayrılana kadar, yani çıkmadan atmayın bunu.
Aynen.
Moldova'da içinde geçerli. Böyle geziyoruz. Ama pasaportla geçişlerde böyle bir şey vermiyorlar.
Evet.
Bir de ekstra
Aa, bize şeyi verdi. Dedik ya.
neydi?
Bugün ayın 10'u ya.
Transdinyester.
Transdinyester'da orası da özel bölge.
Son. Çıkman gerekiyor yani.
Rus yanlısı bir yer.
Aa.
Yani özel bölge.
Aa, sen bir gün mü dedin Ahmet?
Oraya da geçince ekstra bu belgeyi veriyorlar.
Size göre
Kesinlikle bu belgeleri atmayın.
Emin misin? Sanki maybe şey one day dedin gibi.
Kesinlikle. Sorun yaşarsınız. Bir de çantalara baktılar.
Evet.
Ya bizim
Öyle 2 gün çıkmamız
Normal
çamaşırları görünce bıraktılar zaten.
lazım ha.
klasik bir şey ha?
2 gün sonra 2 günlük vize aldık.
12.
12.
12'sine çıkıyorsun
Öyle mi?
Aa, bu vize mi o zaman?
net yani.
Evet.
Evet gibi.
Bu vizeymiş o zaman.
Vize gibi.
3'e kadar çıkmamız lazım kanka.
Evet.
2 güne çıkmamız lazımmış.
Onları sakın kaybetmeyin. Ülkeden çıkarken göstereceğiz.
Aynen.
Bakın diye teyit edecekler.
Aynen. Aşağıdaki nehir arkadaşlar, Dinyester Nehri. Evet. Adam çağırıyor bak. Adam çağırıyor.
Geliyoruz.
Hemen ya çare olacak ya da iyi bir şey olacak.
Çok nötr duruyor ya.
Transdinyester'ın ilk şehrine, başkentine daha doğrusu Tiraspol'a geldik. Bir dayı arabadan inince beni takip edin dedi şehir merkezine.
Ediyoruz bakalım.
<laughs> Ediyoruz da pazara çıktık direkt.
İyi haberlerine mi ya getirecek kötü mü?
Hadi hayırlısı. Burası pazar da buraya sonra geliriz. Döner mi bulduk?
Aha döner yazıyor zaten burada. Ayran bak süt aç.
Ama biz çevirmedik ki hiç para.
Bir soralım kanka.
Kanka hoş geldiniz yazıyor oğlum lan Türk işi ne?
Döner kapandı, kapandı mı yine döner ama Türk var, çayı var,
Gerçekten mi?
Biz konaklayabilecek bir yer arıyoruz da abi.
bana bak.
Bize neresini önerebilirsin?
Merkezi burası mı buranın?
Burada niye var hepsi Türk.
Türk mü?
Ha öyle bir soralım.
Zaten oraya var, hepsi var.
Kim?
Girebilir miyiz?
Bak hepsi var.
Merhaba, Türkçe konuşuyor musunuz? Biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Ürünler Türk.
Pişmaniye.
Şurada yazıyor hoş geldiniz.
Do you speak English?
English. Is there city center or another way?
City Center.
Here is city center.
Ya translate.
Drink we eat.
No, no, no. Drink, no eat.
Şey yapın.
City Center here.
Translate.
Panayır mı?
Yok.
Merkez.
Yok.
City
Merkez.
Böyle
Center.
Otel kalacak, gezeceğiz.
gezilebilecek yerler, kalınacak yerler, yemek yerleri.
Yemek ile var mı? Kapandı. Döner kapandı. Şey var,
Başka neresi var?
Başka ne var mı?
başka yok Türk. Türk'ten başka.
Hiç yok.
Yok, Türk olmasının sıkıntı yok.
Türk değil, fark etmez. Başka bir şey değil.
Biz yeni
Ha,
Herhangi bir yemek.
geldik. Yeni geldik.
Lokal.
yemek mi?
Lokal, lokal.
Evet, açız.
Hı hı.
Ya buradan da bunu park.
Hı hı.
Onu haykırı geçirseniz orada var, sorursunuz Georgia.
Georgia.
Ha, Georgia.
Georgia. Orada
Ha, Gürcistan yemekleri.
Olur.
güzel yemekler yapılır.
Çok teşekkürler.
Siz Türkler, biz Gagavuz.
Gagavuz mu? Gagavuzya'ya gideceğiz biz.
Oraya da gideceğiz abi.
Zaten Gagavuzya için geldik abi.
Gagavuzya'ya gideceğiz. Evet.
Komrat'a gideceğiz.
Türkleri görmek için yani.
Komrat'ta yemek yediniz, Atlantida'ya geldiniz.
Yok, gitmedik daha. Gideceğiz. Moldova'ya geldik, Kişinev'e.
Aha.
Kişinev'de 3 gündür Kişinev'deydik. Sonra buraya geldik.
Komrat'a gidersiniz, orada Atlantida var.
Gideceğiz. Atlan?
Atlantida.
Atlantida.
Hı hı.
Onu yazırsınız, restoran çok iyi güzel yemekler yapıyorlar.
Restoran ismi.
Tamam.
Ha, ne yemeği tavsiye edersin abi orada?
Orada bizim Gagavuz yemeği.
Gagavuz yemekleri.
Mesela en meşhur mesela.
Türkiye.
O Türkiye'ye yakın.
Yakın, aynen. Oraya gittiğimizde bakarız.
Atlantida tutun aklınızda çok iyi yemek.
Tamamdır. <laughs> Süper ya. Tamam.
300-400 metre orada.
Tamamdır.
O da büyük, büyük geniş yol. Onu aykırırsınız sol tarafa, orada gidersiniz, orada bulursunuz.
Tamam. Tamamdır abi.
Georgia onu hepsi bilir. İyi yemeği.
Hepsi var. Sıkıntı yok. Tamamdır. Çok sağ olasın.
Ya bunun başında var çok kafalar, ilk Tabii ilk etaj değil, bu büyüklüğünü görüyorsunuz mu?
Evet.
Onun altı bütün çok merkezli var.
Ha tamam, şehir merkezi o zaman tam orası oluyor.
O da var.
Şuradan da gidebiliriz değil mi?
Şuradan da gidersin.
Tamam.
Ha, orada yolu geçtin, bu Georgia bulursun.
Tamam.
Orada çok merkezlik var.
Tamam.
Şehir meydanı orası. Meydan.
Evet.
Alan.
Orada Türk de var, tatlılık var.
Ha süper süper, tamam.
Abi çok sağ olasın.
Abi sağ olasın ya.
Süpersin ya vallahi. <laughs> İsmin ne?
Ben burada bulunurum, bir şeyler olursa buraya gelirsin.
İsmin ne?
Vladimir.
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 Tamam abi.
Süper. <laughs> Görüşmek üzere abi.
Tamam abi.
How much? One. Mum dikmeyi söyle. Dua edin diyor yani, onun karşısına geçin.
I understand.
Dua edin diyor. Dua edin diyor. Pray.
İsa'nın doğuşunu söylüyor galiba.
Ha, şükür.
Şükredin diyor. Şükredin diyor.
Uygulamak isteyen var mı arkadaşlar?
Siz mum dikeceksiniz ya.
Yan yana olur mu?
Tomorrow. Here.
Evet.
No.
Ortodoks olun diyor.
Ortodoks olun diyor.
Öyle mi?
Kaldırımlar biraz bozuk.
Oğlum ben inan...
Yani eski biraz yapılar.
Her şey Hristiyan mı oldu?
İlk olarak gözlemleyeceğimiz şeylere baktığımızda arkadaşlar yollar dar, kaldırımlar çok fazla geniş görüyorsunuz. Yapılar çok tek düze ve çok yüksek yapılar yok.
Aga Sovyet zamanında yaşamak isterdim ya.
Yani şu bir de arkada bir büyük yapı var.
O küçülü gösteriyor ya, herkes böyle şey.
Onun dışında çok büyük böyle bir yapılar yok.
Herkes böyle ama başta ben değil herkes böyle.
Böyle şirin 2-3 katlı evler var.
Buranın para birimi ayrı arkadaşlar. Bunların hepsinin bilgilerini ben size bir sonraki videoda detaylı olarak vereceğim. Kalacak yerimizi ayarlayalım, karnımızı doyuralım.
Yok hani sıkıntı yapma. Yani yemiyor.
Ondan sonra bir daha şehri gezmeye başlayacağız.
Niye Moskova girdim
Artık nerede ne varsa bilmiyorum. Ona göre bakacağız.
Ford Test belki.
Sanırım burası tam Tiraspol'un kalbi. Tam şehir merkezi burası galiba. Burada cadde yenileniyor sanırım. Eski Sovyet arabalarını görebiliyorsunuz. Eski arabalar hep var. Aynı zamanda yeni arabalar da var. Ama eski arabalar da çok fazla var. Şuradan karşıya geçelim. Şuradan şöyle gidelim. Moldova'nın en sevdiğim özelliğinden biri böyle yolda Tiraspol.
Bağırma anne.
Annesine kızmış bir genç.
Bağırma anne falan.
Gel. Kim kime bakıyor be?
Adam burada fotoğraf çekiyor.
Hala bakıyor bana. Hala bakıyor.
Nasıl olacak bu iş?
Taksi.
Kim bakıyor?
One food.
Keri, ha.
Ha,
One food.
Kerry food.
Coffee. Coffee, coffee. Вот вон coffee.
Aha.
Coffee, food. Все там.
Nice.
Okay, thank you.
Okay, thank you so much.
<laughs> Sağ olun.
<laughs> Have a nice day. Buradan geçemeyiz.
Evet, W O şey V O W.
Ya.
Do you know English?
Yeah.
Ah, nice.
We want to stay a hotel or hostel, it doesn't matter. Do you know anywhere?
Yes, near on the that side.
Where is it?
Can you show a map?
Yes.
I see a hotel for you.
Neyi sordun?
Bir de yemeği sorsana.
Neyi sordun? Kalacak yer.
Yemek ne önerebiliriz diye bir soru.
Böyle domuz yemeği.
And do you have suggestion from meat or another yemek?
You want to go to a cafe or restaurant?
Eat. Restaurant.
Neyse.
Restaurant?
Bizim oraya söylüyor.
There is restaurant. I don't know how it.
The corner place.
Degusto. Degusto and
Uh-huh.
Bizim orası.
La Vida and then Nuvo on the that side on the left.
Okay. Okay.
It's free restaurant is Italian.
Domuzu da belirtsene.
Then we have a Moldavian food restaurant here, and this is a hotel.
Uh-huh.
<laughs>
Oh, here, not far. Okay.
Park Hotel.
No park. We are here. Okay.
Bunları şey yapar.
Okay, thank you.
Çok yakın. Thank you.
Thank you.
<laughs> Thank you.
Çok iyilermiş de. Hoşlarına gitti.
Ay, Ahmet mi diyor onu?
Evet.
Change office? Yes. 50. 50. Yes.
Aa, önce burada 203 ruble içecekler vardı. 1 dolardan az o zaman. 1 dolar tabii 25 cent.
Thank you. Arkadaşlar 50 dolar verdim. 50 dolar 815 ruble yaptı.
Yeter ki günde bilmem ki.
Ruble.
Bence de yeter ya.
Olmadı yine yaptırsın, ne olacak yani?
Fiyatları bilmiyoruz ya, bakarız ona göre tekrar.
Sorry, ortalama ne demek?
Sen sana.
Yaklaşık.
Almost hamburger how much?
<laughs> Nerede yiyeceğini bilmiyorum aslında diyor.
Nerede yiyelim?
Ortalama yani herhangi bir.
Normal place.
No, normal,
Yani çok kötü değil.
Normal.
normal.
Me gusta. Me gusta.
Five.
Ruble olarak.
Gelsin dedi.
Kolay gelsin mi dedin?
Yok. Have a nice day dedim.
Aa.
Aa, ben bir Türk dedim ha.
Ben de Türk zannettim yani.
Kanki 5 dolar falan diyor. 5 ya da 8 dolar diyor.
Tam sıkıntı yok.
Yeter 2 güne ama şey parası da vereceğiz. Otel parasını.
8 dolar bir hamburger mi?
Başka yerde de çeviririz. Bir oturalım.
Thank you.
Tamam. Thank you.
Thank you.
Transdinyester'da ilk paramızı bozduk arkadaşlar. Bunlar ruble olarak geçiyor.
Evet.
Moldova ile ayrı para birimleri var. Moldova'nın içinde özel bir bölge ama parası ayrı. Biz 50 dolar bozduk. 50 dolara 817 ruble verdi.
817 ruble verdi.
Evet. Bu 100 ruble.
100 ruble. 5.
Bu 5 rublesi. Başka ne vardı?
10 ruble.
10 rublesi. Arkada ne var? Aa, bizim girdiğimiz...
Hepsinde farklı farklı var bak.
Evet, şu bizim az önce girdiğimiz katedral.
Kilise. Ha, katedral.
Burada saat kule tarzı bir şey var.
O da 100 ruble. Hepsinde
100. Aynen. Farklı verdiği var mı? Farklı verdiği.
farklı yok. Şuna bakalım. O da 100.
100. Aynen.
Bu da 100.
Bozuk vermemiş.
Hepsi 100.
Bozuk elimize aldığımızda gösteririz tekrardan arkadaşlar.
Hı hı.
Şu an bir şey yememiz lazım ya da bir şey almamız lazım. Ondan sonra rublenin değerini göreceğiz. Fiyatları göreceğiz. Hani az mı çok mu? Bir yere şimdi oturalım. Change'imizi yaptık. Yemeğimizi yiyelim. Sizinle dertleşeceğiz.
Kanka ama ne diyeceğiz ki? Georgia restoran.
Georgia restoran.
İngilizce sağ
Hadi bakalım. Thank you.
Spasiba.
<laughs>
Jüt. Yes.
Little, yes, okay.
Georgia restoran.
Where is the Georgian restaurant?
Georgia restoran.
Where is the Georgian restaurant?
Cheap restaurant.
Cheap restaurant.
Chicken. Chicken.
Yes, cheap restaurant.
Soup.
Götürüyor.
Aa, bizi götürüyor.
Evet.
Ben de güle güle.
Merve güle güle. Merve'yi aldı gitti.
Oo, gel.
<laughs>
Merve yok da virüs
Скажи, что я бы ему не доверял.
Thank you.
Как это правильно?
Where is go? You...
I wouldn't trust him.
<laughs> Tam terse gidiyordunuz.
Yani.
You know cheap hostel. You know.
Cheap. I know good hostel.
Good hostel.
Russia?
Hostel Russia.
Hostel Russia.
Hostel Russia. Where is the Hostel Russia?
It's
Haritadan göstersin ya. Map.
Yeah. Я не помню.
Оно рядом прям.
Here.
Оно соседнее. Мы, подожди, Джорджия, какая Раша? Раша там, Джорджия тут.
Джорджия это ресторан, Раша это Россия.
Отель спросили.
А, отель Россия.
Are you looking for a hotel?
Да.
Hotel, hostel, cheap, cheap.
Это не cheap, это не cheap.
А у нас есть cheap?
Cheap.
У нас нет cheap.
Not cheap.
There are no cheap ones.
Ucuz yok mu diyor?
Ucuz yok diyor.
Хотя, может, для них это cheap.
Ama Baktık ya.
Ortalama.
İyi mi kötü mü?
İyi orası bence de.
You know Tirnauka. Tirnauka.
Терновка.
Ternovka.
Yeah, we understand, but
Where is the
Bus station?
we don't know where this cheap hostel.
There are no cheap hotels. We don't know
No, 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 no.
We know one hostel, this Russia hostel.
Bir tane hostel var, o da pahalı.
Ben başka bilmiyorum.
We found here.
Aynen, okay, okay.
Do you know?
Усадьба музей.
It's a museum.
Bus station.
It's a museum. This is not hostel.
Not museum.
This is not, как сказать, это не hostel.
Не
Translate kanka, translate de şey yapabiliriz yani.
This is not hostel.
Müze mi?
Ne?
Müze burası diyor.
Where there is a restaurant in Georgia.
Yes.
There is Park Hotel. It's near Georgia.
Yakınında bir yerde diyor da anladım. Yakınında bir yerde var.
What is the name of hostel?
Park Hotel.
Park Hotel. Okay. Okay, thank you.
Hot Hotel. Okay.
Thank you very much.
Thank you.
Good luck.
Bye bye. Thank you.
Arkadaşlar şöyle bir şey dikkatimi çekti. Sanırım hukuk bürosu ya da bir şey olabilir burası. Terazi var. Bir tarafında Rus bayrağı var. Bir tarafında da Transdinyester'ın kendi özel bayrağı, özerk bayrağı var. İki tarafında kırmızı, üstünde gözükmüyor komünist işaret, komünizm işareti, ortada da yeşil. Georgia restorantına geldik de Georgia restorantında ne yiyeceğiz? Neyse bir menüye bakalım.
Ona göre oturalım.
5 kişi nereye sığarız?
Bebeğim günaydın.
Gürciye bardağı var.
Hoş geldin.
You speak Turkish? No.
English.
English, okay.
Can we check the menu?
Orada rezerveli. This? Okay.
Böyle bir şık restoranda Gürcistan yemeklerini yedik arkadaşlar. Hinkali ve haçapuri tadına baktık.
English? Is good. Ah, thank you.
Burası arkadaşlar
Dniester'e gidelim. Mutluyum. Karnım doydu.
Dinyester Nehri. Karnı doydu ve
Karnım doydu ve mutluyum ya. Yorgundum. Kendime geldim. Şu an artık keyfini çıkaracağız ve şu sırt çantaları bırakmamız lazım artık.
evet, of. Of, Dinyester Nehri, of. Evet, Merve Gezgin olan.
Yolumuz bir.
Merve Gezgin olan. <laughs>
Ya şu beton
Dinyester Nehri arkadaşlar.
o zaman ne kadar çok beton dökersen o kadar medeni oluyor.
Karşınızda. Evet, Sadık Hocam.
Ha? Öyle mi? E tamam baksana her yere beton dökmüşler ya.
Sadık Hocam. Çok fazla betonlaşma var değil mi? Yani Sovyetler neden böyle sence?
Kanka eskiler şeyi sevmiyor ya. Bitkileri sevmiyor.
Hep beton yani.
Ya evet bir beton bir zengin, iyi yaşamanın getirdiği bir şey ya.
Her yer beton.
Her yere betondan döküyorlar.
Bak şuralar mesela.
Bak kapamışlar toprak falan.
Evet.
Ama eski yani, yeni değil bu beton.
Evet. Ve şöyle de bir bilgi var. Transdinyester'da aylık ortalama net asgari ücret 100 ile 150 dolar arasındaymış. Yani 100 ile 150 dolar arasında alan bir insan burada nasıl geçimini sağlar gerçekten bilmiyorum.
Hele ki haçapuri o kadar pahalı ki.
Pahalı değil mi?
Evet ve yemekler pahalıydı yani. Yemeklere mesela biz Fatma ile beraber bir orta haçapuri yedik. 160 ruble artı kola 200 ruble bıraktık yani.
Merve kaç asgari ücret
Ortalama 400 liraya yakın para yapıyor.
100 dolar.
Yani
Yediğimiz kaçtı haçapuri içeri?
Moldova'da bir Moldova leyi 19.26, yani 20 lira kabul ediyoruz biz onu.
10 gün, 10 gün kolayla birlikte.
Buranın
Bir dakika. 8 dolar mı dedim, 5 dolar mı?
<clears throat> Transdinyester parası da 1 ruble olarak geçiyor.
Transdinyester mı?
1 rublede ortalama 21 nokta küsuratlı bir şey. Yani Moldova parasından bir tık daha üstün burası.
Üçünüz çekin. Herkes ayrı.
Garip bir şekilde gerçekten. Ve burada arkadaşlar sadece bir tane üniversite varmış.
Biraz yavaşlıyorum.
İnternette yer alan bilgilerde şöyle bir bilgi var. Sadece burada askeri alanda yetiştirmek ve mühendis yetiştirmek adına kuruluyor. Ama bu bilgi yanlışmış. Normal üniversitede normal insanlar eğitimine de devam edebiliyormuş. Bu da böyle bir bilgiydi.